Bence boğuluyor çünkü. Evet. birde otuz altı, üçte elli sekiz kesiciye girdi, öyle attım. Pardon, ikide elli sekiz, üçte yetmiş beş, dörtte doksanda kesiciye giriyor. beşe attık. Girdi gibi. Evet, kesiciye girdi. beşte yüz sekizde kesiciye girdi. Şu an altıdan devam ediyoruz. Bu arada kamerada gözüksün diye çok fazla yatamıyorum. yirmi iki, yirmi iki de kesicide gibi şu anda. Hala üstünü göremedik. yüz yirmi üç. Evet, kesiciye girdi. yüz yirmi üç kilometre hız son hızı motorun.